Evet, Festival Var ekibi olarak bu sefer de Bulgaristan'ın ikinci büyük kenti olan Plovdiv'deki Plovdiv Festivali'ne geldik. Bu festivalde neler yok ki? Beş ülkeden halk oyunları gösterileri. Brezilya, Arjantin, Romanya, Gürcistan, Türkiye ve Bulgaristan. Daha sonra tarihi yerlerini gezeceğiz Plovdiv'in. Plovdiv çok tarihi bir şehir. Daha sonra Plovdiv'e has yemekleri tadacağız. Bakalım festivalde nelerle karşılaşacağız. Hadi hep beraber festivali gezmeye gidiyoruz. Evet, Festival Var ekibi olarak Bulgaristan'ın Plovdiv şehrindeki festivale katılmaya gelmişken bir de şehri gezelim dedik. Şehir sekiz bin yıllık yerleşim alanı, kesintisiz olarak devam eden sekiz bin yıldır bu şehirde yerleşim yapılmakta. Şehir Büyük İskender'in babası Makedonya Kralı birinci Filip tarafından kurulmuş. Şehrin özelliği modern şehirle sekiz bin yıl önceki Romalılara ait şehir iç içe. İki şehir üst üste diyebiliriz. Hadi hep birlikte şehri gezmeye gidiyoruz. Evet, Plovdiv'de şehir turumuza devam ederken yıllar önce Romalı gladyatörlerin çıktığı kapıdan biz de çıkıyoruz ve şehri gezmeye devam ediyoruz. Evet, muhteşem bir görüntü var. Şehrin tam göbeğinde.
Plovdiv halkı şehrin ortasındaki bu antik tiyatroda hem yıl boyu birçok etkinliği izlemekteler hem de şehrin manzarasını izleyerek keyifli saatler geçirmekteler. Evet, biz de Plovdiv'e gelmişken böyle bir etkinliğe katılma şansı bulduk. Plovdiv, iki bin on dokuz yılında Avrupa Kültür Başkenti olarak ilan edilmiş. Gerçekten görülmeye değer bir şehir. Plovdiv, Bulgaristan'ın en eski ve en büyüleyici şehirlerinden biri olarak ziyaretçilerine zengin bir tarih ve kültür deneyimi sunmaktadır. Şehir, Avrupa'nın en eski sürekli yerleşim yerlerinden biri olup sekiz bin yıllık bir geçmişe sahiptir. Tarih boyunca Traklar, Romalılar ve Bizanslar gibi birçok medeniyete ev sahipliği yapmış olan Plovdiv, bu zengin geçmişini günümüze kadar taşımıştır. Şehrin en dikkat çekici yapılarından biri, dünyanın en iyi korunmuş antik Roma tiyatrolarından biri olan Roma Tiyatrosu'dur. Bu etkileyici yapı ziyaretçilere antik dönemin ihtişamını hissettirmektedir. Plovdiv'in sunduğu bu zengin tarih ve kültür mozaiği ziyaretçilerin hafızasında unutulmaz izler bırakmaktadır. Evet, Plovdiv'de şehri gezerken şehrin tam ortasında antik kazı çalışmalarına rastladık. Çok enteresandır. Şehrin merkezinde yerleşim yerleri var ve tam ortasında da antik bir çalışma alanı var. Arkeologlar çalışmaya devam etmekte. Milattan önce üç yüz kırk iki yılında Büyük İskender'in babası Makedonya Kralı ikinci. Filip şehri fethetti ve kendi adını vererek Filipolis adını koydu. Yani Filip'in şehri anlamına geliyor. Türkçedeki Filibe ismi de buradan gelir. Slavlar şehre yerleştikten sonra Filipolis adı halk arasında zamanla evrilerek Pulpodeva, ardından da Plovdiv halini alır. Plovdiv, Bulgarca ve modern Avrupa dillerinde de bu şekilde kalmıştır. Fakat ülkemizde bu şehir Filipe olarak anılmaktadır. Evet, Plovdiv'de şehir merkezinde gezerken bir alışveriş merkezine girmek istedik. Alışveriş merkezi çok enteresan. Hep birlikte bu alışveriş merkezini göreceğiz.
Evet, alışveriş merkezine girdik. Dondurmacılar var, mağazalar var. Enteresan olan aşağısında antik şehir var. Gördüğünüz gibi şeyin altında, tabii girmek yasak fakat antik şehir alışveriş merkezinin altına devam ediyor. Enteresan. Evet, şehirde bazı duvarları grafiti sanatçıları çok güzel şekilde resim etmiş. Evet, Plovdiv'de şehri gezerken çok güzel bir camiye rastladık. Bu cami Son Cuma Camisi olarak bilinen cami aslında literatürde Hüdavendigar Camisi olarak biliniyor. Bu Osmanlı'nın Balkanlardaki ilk mimari yapısı. bin üç yüz altmış üç yılında birinci Murat döneminde burada yapılan bir cami ve Osmanlı mimarisini temsil ediyor. Cami halen kullanımda. Yani bin üç yüz altmış üçten beri kullanımda. Yine ezan seslerini duyabiliyorsunuz. Plovdiv çok dinli ve çok kültürlü bir şehir. Evet, Festival Var ekibi olarak Bulgaristan'ın Plovdiv şehrindeki festivale katıldık. Festivalde beş farklı ülkeden halk oyunları ekipleri, artı antik şehri gezdik, tarihi yerlerini gördük, şehri gezdik, şehri tanıdık ve gala gecesine geldik ve şimdi gala gecesini hep birlikte izleyeceğiz. Haydi gala gecesine.
Evet, Bulgaristan'ın Plovdiv şehrindeki festivalde Bulgaristan'ın ev sahibi grubun elemanlarıyla birlikteyiz. Welcome. Please, uh, what is your name?
Well, welcome. My name is Sika. Sika, Sisi.
Siga.
Yes.
My name is Ilian. Ilian.
Ilian. Ilian ve Sisi.
Sisi.
Biraz zorlandım.
Yes.
My name is Tamer.
Nice to
First of
Nice to meet
meet you.
First of all, thank you very much for your hospitality.
You're
It's
Thank you too.
welcome.
very good uh, festival.
We appreciate it.
And also, uh, I want to ask something else. What is the meaning of your costume? For example, the hat.
Uh, it's a very traditional Thracian uh, costume, and the hat is for, you know, keeping the girl's beauty, uh, which means the hair, and it's very um, celebrating costume.
Yes, yes.
That's why we put a hat. Uh,
Evet, bu e, özetle törenlerde kullanılan bir kıyafetmiş ve bu başlık kızlar törende kullanırlarmış. Evet, çok güzel. Is there any meaning of this? Do you know?
Yes, it's uh, traditional for Bulgarian dancers, which called uh, Koledari. This is traditional Bulgarian for the uh, Thracian region in Bulgaria.
In Bulgaria.
Yeah.
Okay. Evet, biraz bilgi aldıktan sonra kendilerine teşekkür ediyoruz. Evet, thank you very much.
thank you.
Thank you for your this beautiful festival.
Thank you too.
You're welcome.
You're welcome.
Okay, okay.
Thank you.
Bye. Tarihle iç içe yaşayan bu şehir Plovdiv, bir diğer adıyla Filibe, gerçekten görülmeye değer bir şehir. Şehirden ayrılma zamanı geldi. Bir sonraki seyahatte görüşmek üzere, hoşça kalın.